Man, bu kına gecesi işi de nereden çıktı şimdi?
Ee, kadınlar böyledir işte. Önce hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi görünürler. Ama sonra iş ciddiye binince ne var ne yoksa en ince ayrıntısına kadar isterler.
Yine ben buna da razıyım. Biliyorsun ya geçen gün tutturdu at üstünde gelin olacağım diye. Hı?
Ya sorma, neydi Merve'nin o domestik halleri? Ben de bir türlü anlam veremedim. E annenin arası nasıl?
Kendi halinde bir ev kızı gibi davranırken annem pek sevmişti onu. Tabii sonra yine eskiye dönünce ilk işi annemle tartışmak oldu. Ama ben kararımı verdim. Merve ile evlenmeme kimse engel olamaz.
Sana kolay gelsin Volkancığım, ne diyeyim?
Size de bir sürü sıkıntı çıkarıyoruz abicim ya.
Ya öyle şey olur mu? Ne de olsa ben ikinizin de velisi sayılırım. Hiç dert etme Volkan. Nana geldikten sonra Makbuş çok rahat etti. Çok becerikli bir kız. Bazen ben bile inanamıyorum. İnanabiliyor musun? Beş dakikada bütün sofrayı donatıveriyor.
Oo, bu gece ziyafet var desene.
İyi de sana ne oluyor?
Nasıl ne oluyor? Biz de orada olmayacak mıyız?
Erkeklerin ne işi var kına gecesinde? Senin bu işlerden hiç haberin yok galiba.
Yok maalesef. İlk defa evleniyorum Hakan Bey.
Kına gecesini kadınlar kendi aralarında yaparlar. Erkekler gitmez. Ya biz de akşam istersen sinemaya gideriz.
Saçmalama Hakan ya. Ne sineması? Şöyle dışarı çıkıp bir güzel dağıtalım ha. Nasıl olsa bu işlerden elimizi eteğimizi çekiyoruz artık.
Hmm, bekarlığa veda partisi gibi bir şey ha?
Ha, yaşa abicim. Aynen öyle bir şey.
Ya Merve'nin kulağına giderse? Onca zahmet, onca masraf, alışveriş yine boşa gider. Kesin yine arıza çıkarır.
O da doğru ya. Merve şimdiden sıkmaya başladı beni. Zırt pırt arayıp duruyor. Geçen gün aradığında evdeyim dedim. Hayır oradan deniz sesi geliyor. Dışarıdasın sen <laughs> dedi bana. Şeytanın arka bacağı abicim.
Eh, kadın milleti.
Hakan ya.
Hı.
Ne yapacağım ben? Acaba evlenmekle doğru mu yapıyorum?
Bunu düşünmek için biraz geç kalmadın mı? Hadi hadi böyle saçma düşünceleri uzaklaştır kafandan. En iyisini yapıyorsun. Merve çok iyi bir kız. Bu evlilik sana yarayacak, bak gör.
Yarayacak öyle değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Ay ağlama Şakire teyze ya.
Vallahi seni bu halde görmek çok dokundu bana. <laughs> Sonunda muradına eriyorsun ya. Ölsem de gam yemem artık. Nasıl da yakışmış. Melek gibi olmuş benim güzel kızım.
Ay doğru mu söylüyorsun Şakire teyze ya? Güzel olmuş muyum?
Şekerim, gerçekten çok güzel oldun. Benim bile gözlerim doldu.
Ama yapmayın böyle, beni de ağlatacaksınız ya. Hem akşama saklayın gözyaşlarınızı. Hele bir yüksek yüksek tepeleri söyleyelim, hep beraber, hep beraber ağlarız içimiz çıkıncaya kadar.
Maşallah, maşallah. Allah kem gözlerden saklasın. Güzel kızım benim.
<laughs> Güzel kızım, kaynananı da çağırdın değil mi kına gecesine?
Aman ne çağıracağım onu ya. İstemiyor ki evlenmemizi. Gelip de tadımızı mı kaçırsın? Hem zaten istesem de gelmez.
Ama çok ayıp. Bak, böyle bir günde yapılacak iş mi bu? Sen insanlığını yap, çağır. O ister gelsin, ister gelmesin.
Simgecim hadi biz çıkalım, yapacak dünya kadar işimiz var.
Bir ara Hakan'ın evine de uğrayalım da o iki beceriksiz ne yapıyor bir bakalım.
Ay vallahi Hakan Bey'den de Allah razı olsun yani. Ah. Gık demeden evini açtı bize ya. Ah. Yoksa bizim evi biliyorsun yani, o kadar insan nasıl sığardık o eve? Hadi biz çıkıyoruz Şakire teyzeciğim. Kolay gelsin sana. Kız bak akşama bekliyorum ha, geç kalma.
<laughs> Ayol, hiç gelmez olur muyum? Seninle karşılıklı göbek atacağız kız Merve.
Ay çok heyecanlıyım kız.
Tara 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 tara.
Ne hadi görüşürüz.
Ah, o kadıncağıza da söz verdim. İksirin tesiri geçince bu kız yine eski haline döndü. Neyse, kına gecesine giderim. Tatsız bir durum olursa anında müdahale ederim. <laughs> Bayılıyorum böyle karışık işlere. <laughs>
Ne oldu? O kadar atıp tuttun. Yaptığın şey iki gün işe yaradı.
Ne yapayım? Elimden bu kadar geldi. İksiri yanlış hazırladım herhalde. Etkisi iki gün sürmüş baksana.
Peki şimdi ne olacak?
Ha, bu gece kına gecesi yapacaklar.
Aa ne? Aman Allah'ım, bu da mı gelecekti başıma? Demek bu kadar çabuk, öyle mi? Ah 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 ah.
Dur, hemen öyle dövünmeye başlama. Elbet yapacağız bir şeyler.
Ne yapacağız artık? Baksana iş bitmiş de kına geceleri yapılıyor.
Sen hiç merak etme Nermin teyze. Bana güven. Bu gece kınaya geldiğinde normal davran. Sakın kavga falan çıkarma. Gerisini sen bana bırak. Olaya anında el koyarım, sen hiç merak etme.
Ayol o cadaloz beni çağırmadı ki kınaya.
Çağırsın çağırmasın. Sen kaynanasına yol. Tabii ki geleceksin.
Öyle mi diyorsun?
E tabii. Meydan ona bırakacak halin yok ya. İpler elinde olmalı. İpler kimin elinde? Kaynananın. Ha.
Doğru, doğru.
Tabii doğru.